Videonun başlığını seksist bulmuş olabilirsiniz. Merak etmeyin, diziyle ilgili sohbetimize başlayınca neden bu başlığı tercih ettiğimi daha net anlayacaksınız. Birce Akalay Netflix'le birlikte yaz sezonuna hızlı bir giriş yaptı. Önce Kuş Uçuşu, ardından Mezarlık'la birlikte iki yeni dizisi Haziran ayında izleyicilerle buluştu. Son dönemde internet üzerinden yayın yapan firmalardan çok başarılı yerli polisiye diziler gördük. Alef olsun, Bozkır olsun. Mezarlığa da bir şans vermek istedim bundan dolayı. Çünkü korku ve polisiye çok sevdiğim bir tür. Gelin Mezarlık dizisinin şu anda yayında olan ilk dört bölümü üzerine birazcık konuşalım. Merak etmeyin, diziyle ilgili herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Hikayemiz İstanbul Emniyeti'nin kadın cinayetlerini çözmesi için Özel Suçlar Birimi adı altında özel bir ekip kurmasına karar vermesiyle başlıyor. Aslında amaç toplumda artan kadın cinayetlerine karşı, bakın biz toplumumuzun kanayan yarası olan kadın cinayetlerine karşı çok ilgiliyiz demek amaçlı bir P R oluşumu. Ama medyaya lanse edilenin aksine özel suçlar biriminde görev alan herkes aslında bir şekilde cezalandırıldığı için buraya gönderilen kişiler. Öyle ki emniyetin içerisinde mezarlık olarak anılan eski bir arşiv odası bu birime tahsis ediliyor. Buradan cinayetleri araştırıp çözüme ulaştırılması isteniyor. Ekibin başında kızıyla hayatına devam ettiren dik başlı komiser Önem Özülkü var. Önem Özülkü kadın cinayetlerinin hasır altı edilmemesi ve sadece erkek olduğu için kendine özel hakları olduğunu düşünen bürokratlara karşı sürekli bir mücadele içinde. Bu mücadelede yanında yıllar önce arşive sürülmüş Hasan Duru da var. Hasan dizinin her şeyden elini eteğini çekmiş babacan polisi rolünde. Geçmişi bilinmezlerle dolu. Birimin diğer iki üyesi ise Serdar ve Sofya. Serdar emniyet müdürü babası tarafından geçmişinde yaptığı bir kavga yüzünden arşive sürülenlerden bir tanesi. Sofya ise gizli bir hacker. Üstelik onu yıllar önce yakalayan kişi ise komiser Önem Özülkü'den başkası değil. Birimin yasa dışı bilgilere ulaşıp cinayetleri çözebilmesi için Sofya hikayenin içerisinde önemli bir karakter. Gelelim olay örgüsüne. Mezarlık dört bölümden oluşan bir dizi ve her bölüm başka bir cinayet araştırılırken aynı zamanda mezarlıkta çalışan herkesin geçmişine gidiliyor. Karakterlere derinlik vermek için hepsine bir geçmiş yazılarak bazı karakteristik özellikler verilmiş. Komiser Önem Özülkü dik başlı ve cesur tavrıyla, Sofya güçlü ve korkusuz bir kadın imajıyla bulunuyor. Serdar'ın da sert polis olması gibi. Dediğim gibi bölüm içerisinde yer yer karakterlerin geçmişlerinde neler olduğuna dair bazı detaylar öğreniyoruz. Lakin bu noktada yönetmenin çok başarılı olduğunu söylemek zor. Karakterlerin öngörülebilir davranışlara ve karar alma mekanizmalarına sahip olması hikayenin birazcık düşmesine sebep oluyor. Dolayısıyla dizi içerisinde çok fazla şaşırtmaca yok. Ayrıca herkesin davranışının olağan olması diziyi bir klişe çıkmazına sokuyor. Dizi toplumsal sorunlarımızı da yüzümüze çarpıyor tabii ki. Erkek egemen bir toplumda kadınlara karşı şiddet, taciz ve baskıların ne kadar normal olduğu, kadınların bu baskılara karşı sığınabilecekleri kimselerin olmadığı, polisin bu durumu normalleştirmesi gibi konular ele alınıyor. Sinematografik açıdan değerlendirdiğimizde klişe karakterler ve diyaloglara sahip olsa da işlediği konu ve vermek istediği mesaj bakımından dizi bize pek çok şey anlatıyor. Kadın cinayetleri, insanların geçmişiyle yargılanması, adaleti sadece erkekler için olması gibi toplumsal ön yargılarımızı gözümüze sokuyor. Toparlamak gerekirse işlenilen hikaye vermek istediği mesaj bağlamında özgün olsa da sunuluş biçimi olarak sınıfta kalıyor. Kanıt, Behzat Ç., Bozkır, Alef, Son, Deep, Şahsiyet gibi her repliği akılda kalan diziler varken Mezarlık kendine listenin çok arkalarında yer bulabilir. Çıtır çerez bir dizi olarak değerlendirdiğinde keyif alacağınız şüphesiz ama çok ciddi beklentiler içerisine girmezseniz daha iyi olur. Yerli polisiye dizileri seviyorsanız hafta sonu mısırınızı alıp dört bölümlük bu mini diziyi bir günde bitirebilirsiniz. Unutmayalım ki kadınlarımıza karşı sessiz kalınan her şiddet suçu bir gün sizin sevdiklerinizin de başına gelebilir.